Merhaba! Çocuk İşi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Muazzez Bayoğlu. Bu videomda ilk okuma yazmaya dair 6 senede biriktirdiğim bilgi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bu yıl süreçten dolayı çocuklara okuma yazma öğretim görevi size kalmışsa veya gönüllü olarak bunu evde yapmayı tercih ettiyseniz bu videoya bir göz atmanızı tavsiye ederim. Çocuğuma okuma yazmayı nasıl öğretebilirim sorusunun cevabından önce en az bu kadar önemli olan ve dikkat edilmesi gereken ön bilgilerden bahsetmek isterim. Okuma yazma eğitiminin çocuklar için ilk kez karşılaşacakları ve kavramada zorlanacakları bir süreç olduğunu unutmayalım. Bunu öğretmenin ya da öğrenmenin kesin ve net bir zamanı olduğu söylenemez. Bu nedenle bu süreçte çocuklarımıza karşı sabırlı olmalıyız, teşvik edici olup cesaretlendirmeliyiz, hatalarını yapıcı eleştirilerle düzeltmeliyiz. Her çocuğun kendine özel olduğunu ve bireysel farklılıklar barındırdığını hatırlamalıyız. Kimi çocuk 1 ayda, kimi çocuk 3 ayda, kimi çocuk 5 ayda öğrenebilir. Bu süreçte kıyaslama içeren Ayşe'nin oğlu, Fatma'nın kızı şeklindeki senden daha iyi okuyor, senden daha güzel yazıyor gibi cümleler kurmaktan kaçınmalıyız. Bol bol tekrar yapmalıyız. Kulak dolgunluğu, el doygunluğu sağlamalıyız. Bunu yapmanın en iyi yolu bu işi günlük yaşam becerilerine, rutinlere taşımak. Örneğin çocuğunuzun evde sürekli bulunduğu, sürekli vakit geçirdiği odaya okuma yazma eğitiminde kullanacağınız materyalleri ve görselleri asmak, onun orada her geçişinde oraya bakmasını, ilişki kurmasını, bazen okumaya çalışmasını sağlayacaktır. Çocuklar okuma yazmanın mantığını kavrayana kadar bizim kullanacağımız hatırlatmalar ya da küçük ipuçları bize büyük destek olabilir. Örneğin E sesini öğretirken bebek uyutması E, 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 E ya da K harfini yazdırırken makas gibi olan ses diye hatırlatmalarımız yararlı olabilir. Yazma öğretiminde çocuklara baskı yapılmaması tavsiye edilmekte. Burada önemli olan yazının doğru ve okunaklı olması. Estetik kaygısı taşımamıza gerek yok. Burada önceliğimiz harflerin doğru yerde, doğru kullanılması ve doğru yöne bakması.
Ve son olarak hepimizin bildiği gibi çocuklar çok uzun süredir evde. Dışarıya çıkma olayları ve enerjilerini atma durumları oldukça da sınırlı. Sınıf ve eğitim ortamından bayağıdır uzaktalar. Bu nedenle evdeki olacak olan bu eğitim, öğretimi eğlenceli hale getirmek, bu eğitim ve öğretim içerisine oyun, şarkı, müzik ve hareketi katmak hem bu süreci kolaylaştıracak hem de ebeveyn çocuk arasındaki ilişkiyi koruyacaktır. İşte şimdi bu ön bilgilerden sonra bir sonraki videomu tıklayarak ilk okuma yazma öğretimine başlayabilirsiniz. Kolaylıklar dilerim.